Düşsün şimdi. Yayındayız.
Girdik mi? Evet. Sevgili YouTube T V Kaya ve Kanal üç yüz altmış iki ailesi, herkese merhabalar. Samsunspor yirmi altıncı hafta mücadelesinde saatleriniz on üç otuzu gösterdiğinde başlayacak karşılaşmada Denizlispor'u ağırlayacak. Biz de maç öncesi yayından Oyan Alper Cabbar'la sizlerin karşısındayız. Az sonra kadrolar açıklanacak. Hem kadroları konuşacağız hem de biraz maç öncesini değerlendireceğiz. Alper merhaba.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum herkese.
Ee, evet, teşekkür edelim şu anda yayını açıp bizi izleyenlere.
Ee, iyi bir
Yayınımızı da beğenip paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız. Şimdiden beğeniler, yorumlar gelmeye başladı. Herkese de teşekkür edelim. Evet, ligin ikinci yarısında tabii beşinci haftayı e, geride bıraktık. Biz dört karşılaşma oynadık. iki galibiyet, iki beraberlik.
üç beraberlik.
Ha, üç, biz beşi doğru altı oldu.
Beşinci maç oynadık biz. beş, altı, evet.
beşi, beş, biz beş maç oynadık. beş maç dokuz puan. iki galibiyetin ardından üst üste dediğin gibi üç beraberlik. Ben niyeyse hafızam birisini atmış, hangisini hatırlamak istemiyorsam artık.
Keçiören'i atlamak istemiyorum.
<laughs> Aynen öyle, hafızam birisini atmış gitmiş. Evet, dediğin gibi ki geçen hafta iki iki berabere kaldığımız Gençler Birliği de Bolu'ya kaybetti e, bu hafta. Yani bizim puan kaybettiğimiz takımlar bir sonraki hafta mutlaka yeniliyorlar. Tıpkı Bursaspor'da da oldu. Bursaspor'la burada berabere kaldık. Bursa kendi sahasında Tuzla'ya kaybetti. Biz geçen hafta Gençler'le berabere kaldık. Gençler e, Bolu'ya kaybetti gibi gibi. Yani böyle bir enteresan bir denklem var işin içinden çıkamadığımız. Gelelim bugünkü maça. Maç öncesi tabii e, Tallo'nun geri dönüşü e, bir e, güzel haber oldu. Hem de kısa sürede geri dönüşü.
Evet.
Bu kadar açıkçası kısa sürede beklemiyorduk. Neden beklemiyorduk? Çünkü kulüp en az üç hafta sonra sahalara dönebileceğini açıklamıştı. Çalışmalara başlayabileceğini açıklamıştı. Daha erken döndü. Çok da güzel oldu ki hocanın da biraz eli kuvvetlendi.
Evet.
Maç öncesinden geçmiş beş haftalık değerlendirmeyle şöyle bir başlayalım. Devamında zaten kadroları yorumlayacağız.
Evet, e, geçen pazartesi akşamında, salı akşamında konuştuğumuz gibi yani beş maçta dokuz puan tabii ki playoff iddiasını sürdüren Samsunspor için e, biraz sıkıntılı bir süreç oldu.
Evet.
E, hani en azından e, burada
Lig yeni başlasa belki de beş hafta dokuz puan ideale yakın olur ama biz gerideyiz.
tabii gerideyiz ve hani artık son kozlarımızı oynadığımız, son doksan dakikaları oynadığımız, yani artık telafisinin olmayan maçları oynuyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da o beş e, maçlık periyotta dokuz puan playoff yarışında bizi ciddi oranda yaraladı. Niye yaraladı? Şundan dolayıdır.
İşin garip kısmı biz puan kaybettiğimiz üstümüzdeki rakipler de puan kaybetti.
Evet.
Yani aslında e, heh, bir bir, bir bir evet yani e, yakalama şanslarını hep kaybetmiş olduk.
Bir bir yakalayacağız gibi oldu. <laughs> Böyle giderse.
Hep tabii e, yakalama şansı hep kaybetmiş olduk.
Ver ben bakayım istiyorsan kadroları bir yandan.
E, aslında baktığımızda e, Keçiören maçı özelinde ve Gençler Birliği maçı özelinde baktığımızda e, gerçekten kaybedilen iki puan e, ciddi oranda etkiledi. Burada kaybedilen Bursa maçındaki bir puan e, yani telafisi gerçekten zor bir iki puan oldu bizim için. Yani en azından Gençler Birliği maçında telafi edebileceğimizi düşünüyorduk ki Gençler Birliği dün üç bir yenildi. Yani fazla takip edemedim ama e, hani e, o beş maçlık e, dokuz puanlık seriyi e, kaybedilen altı puanın açıkçası şöyle söylemek lazım.
Kaybet. Bu arada kadroda geldi.
Yani e, dört puanı dört puanın e, hani iki puanla çok ihtiyacımız olan bir dönemdeyiz şu anda.
Evet.
Keşke o hani Keçiören'e beraberlik yazabilirdik ama Bursa ile Gençler Birliği maçını en azından e, üç puanla kayb kazan, e, hanemize yazdı kapatsaydık e, daha iyi olurdu.
Kapatsak, şu anda kapatsak. Zaten
Playoff hattında olurduk. E, bugünkü maç üzerine baktığımızda da bugünkü maçta e, Denizlispor bir şehir takımı, bir futbol kenti. E, hani e, zor bir karşılaşma olacak. Ligden düşmemeye oynuyorlar. E, bizim de playoff iddiamız var. En azından bugünkü e, gündüz saatindeki maçı kazanarak e, en azından playoff hattında e, tutunmamız gerekiyor.
Tabii.
Kaybettiğimiz o altı puanın e, telafisini artık yapmamız gerekiyor. O döneme geldik.
Ve artık bu tarz maçları da düşünmememiz lazım.
Evet.
Yani Denizli Allah'ım acaba sorun yaşar mıyız diye düşünmememiz lazım. Bunlar biraz dişim çerez olması lazım bize. Yani bu Denizlispor e, çok hani küçük bir camia falan diye değil. Sonuçta ligdeki durumu belli, hedefi belli, bizim hedefimiz belli. Diyelim ve kadroya geçelim. Kalede Nurullah, e, Yunus, Sheldon, Alaaddin ve e, Soner dörtlüsü savunmada olacak. Önlerinde iki ikili de aynı. E, Hasan ve Osman. Bir, bir tarafta Yasin'i, bir tarafta Fofana'yı, orta çift forvet olarak da Tallo ve e, Tomane'yi göreceğiz. E, tabii dört dört iki midir? dört iki üç birde Tallo önde, Tomane arka mıdır? Bunu da biraz açıkçası maça çıkınca göreceğiz ama biz de az önce e, Başkan Yüksel Yıldırım'ın bir e, kahvaltısı vardı. E, oradaki soru cevap bölümüne katıldık biz de. Orada da başkan e, hocayla görüştüğünü, hocanın kendisine dört dört iki oynayacağını söylediğini e, anlattı bizlere. Demek ki hoca dört dört iki oynayacak. Yani bu durumda da e, kalede Nurullah, Yunus, Sheldon, Alaaddin, Soner savunma dörtlüsü. Orta dörtlünün e, orta ikilisinde Osman ve Hasan, bir tarafta Yasin, bir tarafta Tumane, Tomane, For, e, Fofana, forvet ikilisinde de Tallo ve Tomane'yi göreceğiz. E, bu sezon ilk defa böyle bir kadro görüyoruz. Yani en azından çift forvetli.
üç beş ikiyi gördük.
Evet.
dört iki üç biri gördük. Hatta e, zaman içerisinde son üç maça he, beş beş gibi şeyleri de gördük.
beş beş gibi bir şeyler gördük yani.
Yani beş üç bir tarzı şey beş üç iki tarzını da gördük. Yani sürekli değişim gördük ama böyle bir sistemi ilk defa göreceğiz.
Görüyoruz. Kulübeye de bakalım. Kale, e, Aykut e, yedek kaleci olarak Berk, Talha, Ali Ülgen, Polat, Recep Burak, Tolcay, Melih Okutan, Kayamba ve e, Hüseyin de e, kulübede.
Savicevic kadroda hiç yok.
Savicevic kadroda yok. Ben de ona dikkat ettim. Bir de tabii geçen hafta ilk on birde başlayan Kayamba bu hafta kulübede Yasin'le e, yer değişmiş durumdalar. E, onun dışında yeni hani devre arası transferlerinden Tolcay e, kadroda, Talha kadroda, e, Kayamba kadroda, zaten e, Tallo e, oynuyor sahada, Sheldon sahada. Bir tek de yeni transferlerden kim yok? E, birisi yok.
bir, iki, iki, üç, dört, beş.
E, bir, iki, üç, dört, beş kim yok? Biri yok. E, üç yabancı var.
Kim yok?
Demek ki e, Ensar yok.
Şey o Ensar.
Evet.
Ensar yok.
İlginç tercih. Yani Ensar'la Savicevic'in olmaması. Mini mini
on numara şu anda mevkisinde bir tek Tolcay alternatifimiz var.
Tolcay var. Bir de şöyle hani e, ya mini mini sakatlık problemleri var. E, acaba korona gibi bir durum mu var? Bunu da e, açıklıyordu.
Olsa onu kulüp genelde açıklıyor.
E, artık bunu da hocaya maç bittiğinde soracağız. Çok mu kenara yaklaştık? Biraz şöyle gelelim.
Evet.
Ee, dediğim gibi yeni transferlerden Ensar kadroda yok. E, Sheldon ve Tallo zaten ilk on birde başlıyor. Tolcay, Kayamba ve e, Talha da kulübede teknik direktör Fuat Çapa'dan forma bekleyecek isimler. Evet, e, kadroyu konuşuyorduk. İlk defa dört dört iki göreceğiz. E, tabii bunu da dediğim gibi maç içerisinde göreceğiz. Tam dört dört iki mi oynayacağız? Top bizdeyken belki dört dört iki oynayacağız. Top rakibe geçtiğinde yine dört iki üç bir gibi bir diziliş de görebiliriz. Ama hem Tallo'yu hem e, Tomane'yi sahada göreceğiz. Belki Tomane biraz daha serbest oynayacak. Daha fazla katkı verebilir Tomane bu özelliğiyle. E, sen e, nasıl yorumluyorsun kadroyu?
Nasıl yorumluyorum? Ee, ilk defa oynayacağımız bir sistem. Talon'un çok kısa sürede geri dönmesi. E, dört dört ikinin e, ilk defa Samsunspor'un bu sene oynayacak olması, çift forvet oynayacak olması. Artık yani aslında mesaj şu: benim kaybetmeye e, lüksüm kalmadı.
Evet.
Ben artık bu işin erkenden fişini bir, e, çekip artık rahatlamak, yani skor üstünlüğünü rahatlık, rahat rahat eline geçirmek, neticeye gitmek istiyorum diyor şu anki e, kadro. E, Tallo Tomane ikilisi çift forvet mi oynar e, gibi gibi ama ben biraz daha Tomane'nin arka, yani on numara pozisyona sarkacağını düşünüyorum biraz.
Sahte dokuz gibi böyle.
Yani saatte dokuz gibi biraz sarkacağını düşünüyorum. E, Yasin geçen hafta yoktu, bu hafta var. E, Fofana zaten temposunu hiçbir şekilde düşürmüyor. İlk haftadan beri ikinci yarı ilk haftada evet aynen o şekilde.
Çok değerli bir oyuncu yani.
Sheldon Yunus ikilisi devam ediyor. Beklerimiz yine aynı şekilde. Hasan E, son zamanlardaki performans düşüklüğüne rağmen e, yine on birde, Osman yine aynı şekilde on birde. E, yedeklere baktığımızda, e, yedek kulübesine baktığımızda e, evet Kayamba, Melok'ta Tolcay var e, gibi.
Kayamba alternatif. Yok, geçen hafta da girdi, golünü attı. Tolcay. Gerçi Tolcay üç hoca çok düşünmüyor ama alternatif olarak.
Şimdi şöyle, yani mecbur düşünecek.
Savicevic de yok.
Savicevic çok çok önemli bir soru işareti.
Niye hiç kadroda yok? Yani bu da ayrı bir...
Bu hafta boyunca bildiğim kadarıyla e, Savicevic'e özel olarak görüşülmüş. Sürekli özel olarak görüşülmüş. E, ve e, büyük olsa hani benim hep söylediğim, sürekli dile getirdiğim bir konu Savicevic'in mental anlamda bir, hani e, fiziki artık hani ama mental anlamda ciddi bir, ya açık söyleyeyim, acaba Samsun'da mı yaşamak istemiyor? Ailesi dönmek mi istiyor? Yani Savicevic'e şu anda e, mental anlamda bir problem netleşti. Yani Savicevic kendini bir türlü futbola veremiyor. Futbola adapte olamıyor.
Niye ama işte yani bize gelen bu oyuncu mesela şimdi Gökhan Karadeniz'den gidelim.
Yani bu bir,
E, gönderdik. Hiç kullanamadık. Gönderdik. Yerine adam aradık, bulamadık. Gökhan Karadeniz gitti, Bolu'yu ayağa kaldırdı. dört hafta iki gol iki asist. Biz niye kullanamadık bu oyuncuyu mesela? Bizim içeride mi bir problemimiz var? Ben anlamış değilim yani.
şimdi o var, o da olabilir. Mesela yine bir örneklemeyle gidelim.
Evet.
Ee, geçen hafta e, Ensar üzerinden çok e, gündem oldu. Bu hafta ilk on sekizde yok.
Hiç yok.
Yani e, kadro kurarken de işte büyük bir basın toplantısından sonra maçın neticesine ve maçın durumuna göre hocayla mutlaka konuşacağızdır. Yani e, neden yok Ensar? Transfer edilmiş yeni bir oyuncu. Geçen hafta son dakikada o fiziğiyle birlikte yükselip o topa vurması, işte Melih'in önüne düşmesi ve gol olması. İşte bu hafta o çocuğu kaybediyor mesela.
Evet.
Kadroyu almayıp kay, kadroyu almayarak direkt kaybediyorsun. Savicevic'i tamam koyduk bir kenara. Ee, ilk on sekizde baktığımızda, yani yedek kulübesine baktığımızda Kayamba, Melok'tan ve Tolcay üçlüsünü şu anda neticeyi değiştirebilecek oyuncular olarak sahaya sürebilirsin.
Hı hı.
Ee, tabii şimdi asıl soru işareti şu. Tallo'yu oynatmak. Yani e, sağ bacaklı yanlış hatırlamıyorsam adalesindeki birinci derece yırtıktan kaynaklı yaklaşık iki hafta takım uzak kaldı. Kulüp üç hafta en az uzak kalacak. Sonra dönüşü sağlanacak dendi. İşte bir Belçika'ya gitti geldi.
Yurt dışına bir doktora gitti.
Şimdi şu. Ya bugün Tallo'ya bir şey olursa yine. Yani riske edilebilir miydi?
Çok kısa sürede döndü, evet.
Riske edilebilir miydi? Bu bir e, soru işareti aslında. Yani madem Tallo oynayabilecek düzeydeydi, bir ikinci kırk beş denenemez miydi?
Evet.
Veya ikinci kırk beşin otuzuncu dakikasında denenemezdi. Maçı seyrine göre.
Madem bu kadar kısa sürede de dönebilecekti, neden üç hafta diye açıklandı? Yani burada acaba
Ha doktor, o çok önemli bir doktormuş bu konuda. Onunla ilgili çok güvenilen bir doktormuş.
ama şu tamam, onunla ilgili bir sıkıntı yoktu. O zaman herkes o doktora Göndersin sakatlanan oyuncusunu.
Şimdi, şimdi buradaki zaten sorun şu.
Oyuncu bir haftaya geri dönsün. Hani
Tallo gerçek heh, Tallo gerçekten iyi bir şekilde mi döndü?
burada mı yanlış teşhis konuldu acaba? Evet. İnşallah iyi dönmüş.
Yani heh, inşallah iyi dönmüştür. Bu ayrı bir konu ama yani diyorum ya şimdi e, madem Tallo'yu kazanabiliyoruz, yani geri kazanabiliyoruz. O maç bu maç mıydı? Yani e, Tallo'yu ikinci devre deneyemez miydik?
Evet. En azından alternatif olarak deneyebilirdi.
Heh, alternatif olarak deneyemez miydik? Şimdi Allah korusun işte geçen Keçiören maçında yaşadık. sekizinci dakikada sakatlandı. Şimdi burada bir hızlı koşuya çıktığında bir daha atarsa ne yapacağız?
Aynen öyle. Bu sefer dönüşü daha bir durum olur.
Dönüşü imkansız. Sezon bitirir.
Kesinlikle.
Sezon bitirir. Hani bilmiyorum tabii teknik ekin, ekibin ve e, sağlık kurulunun bir raporu vardır ortada.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Tallo'nun da oynama isteğini tabii ki anlayabiliyoruz. Bir futbolcu zaten oynamak ister. Ya da kulübesinde bile oturmak istemez.
Hı.
Herkes, yani sonuçta ama sahaya on bir kişi çıkıyor. Dediğim gibi riske edilebilir miydi? Bu maç özelinde baktığımızda bir soru işareti. Ee, ne bileyim e, Tallo yerine Kayambay'la devam edilip en azından ikinci bir alternatif olarak devre, yani e, maçın seyrine göre Tallo hamlesi yapılabilir miydi?
Bir değişiklik yapılabilirdi.
Bu konu ben ya, bir daha e, gol ismi göremedim.
Nasıl yani?
Santrafor göremedim. Yedeklerde dair. Yani iki tane santraforumuz sahada şu anda.
Tabii Bah da yok. Ee, şey de yok. Ali zaten milli takımda.
Ali milli takımda Baht da yok.
Ee, genç kardeşimiz de gol attı. Ee, geçen milli takımımızın oynadığı maçta onu da tebrik edelim. Ama dediğin gibi Bah da yok.
Baht da yok. Yani Tallo veya Fofana'nın herhangi bir şey oluyor. Hop dört üç iki bire geri dönüyoruz.
Bir at. Evet öyle olacak. Yani o, o görünüyor.
Ona dönüyoruz. Yani o görünüyor. Yani burada e,
Atıyorum hoca Kayamba'yı atacak. Ee, orada e, yeniden işte ya Yasin forvet arkası gibi oynayacak ya Kayamba girecek forvet arkası gibi oynayacak.
heh, ya da Tolcay Tolcay hamlesi tercih edecek.
Veya Tolca'yı atacak. Tallo ve Tomane'den birini tercih edip çıkaracak gibi bir durum var.
Şimdi işin garip kısmı da şu zaten. Mesela bir tarafına daha baktığımızda Tomane.
Evet.
Tomane'de de ciddi bir e, mental problem var. Atamamaktan mı veya beslenememekten mi
Aslında ben de şunu diyecektim. Buradaki maçta gol attı. Ee, Gençler Birliği maçında asist yaptı. Yani skora katkısı var ama gol atıyor, mutsuz. Asist yapıyor, mutsuz. Yani mental anlamda sanki Tomane'de de bir e, sıkıntı var gibi. Bir şey var gibi.
sıkıntı var. Ee, az önce başkan da Yüksel de söyledi. Yani beslenememekten şeyden dolayı e, hani kendini ifade edememe anlamında. Şimdi Tomane'nin kalitesinde zaten bir problem yok.
Evet tabii canım yani.
Heh, ama şimdi şimdi e, Tomane ve Fof, e, Tallo ikilisini oynattığında Tallo şu anda bir soru işareti. Acaba her bir şey başına gelebilir mi saha içerisinde?
İnşallah gelmez.
İnşallah gelmez, o ayrı mesele. İnşallah kazanırız, çok iyi dönmüş olacak. Çünkü Tallo'nun fiziki anlamında bir problemi yok. Tallo'da, Tallo'da bir kumaş gözüküyor.
Var.
Var bir kumaş gözüküyor ama işte bu sakatlık inşallah bugüne tekrar bir yükseltmez. Bu sefer tabloyu sezon başı kaybederiz. Gözler Tomane'ye döner.
Tabii bu sefer
Tomane'yle de sezon sonuna kadar nasıl götürürsün bu işi?
tabii. Yani götürürsün ama işte nasıl Fofana için diyoruz ki aman hiçbir şey olmasın, Tomane için de aynı şeyi söyleriz.
Götürürsün de bir şey gelirse başına ne yaparsın? Heh. Aynı duaları ederiz.
Bu arada şunu söyleyeyim, şu anda anlık üç yüz elli dört yüz kişi bizi izliyor. Herkese teşekkür ederim. Lütfen yayınımızı izleyen herkese de çağrımız olsun. E, yayını beğenip paylaşmayı unutmayalım. Ve yine hem YouTube T V Kaya kanalına hem Kanal üç yüz altmış iki ücretsiz bir şekilde abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Benim tabii şuradan bir konu açayım evet. e, Alper. Şimdi hafta içi hoca basın toplantısında savunmayla ilgili bir soru soruldu. Dedi ki ya işte beş maçta üç gol yemiş bir takımın savunması e, çok da eleştirildiği kadar kötü olacağını düşünmüyorum dedi. Biraz oyuncularına sahip çıktı ve bugün de görüyoruz aynı kadro sahada Soner, e, Sheldon, Yunus ve e, Alaaddin dörtlüsü yine e, savunmada. Kalede Nurullah var ki Nurullah da çok eleştiriliyordu. Yani bu savunmayla ilgili E, açıkçası ben de özellikle stoper hattında bir e, problem olduğunu düşünenlerdenim. E, belki Soner'in çok ciddi bir alternatifi yok. E, Alaaddin'in var ama Alaaddin'le ilgili çok eleştiri de yok zaten. Genelde eleştiriler Soner ve e, stoper bölgesine doğru. Sen ne düşünüyorsun savunmayla alakalı?
Şöyle, <laughs> hocanın söylediğine katılırım. beş maçta üç gol yemiş bir takım. Ben de o zaman hocaya derdim ya ben Antalya ben ben Antalya'daydım.
Bunu golle mi ölçeceğiz yani? Evet.
E, yani toplantıya ben onu şu, hocaya şunu sorardım. Ya atsalardı.
Mesela Gençler Birliği maçında doksan artı üç boş kaleye yuvarlayamadı topu.
He, gençler bile atsaydı. Atsaydı. He, veya işte, zaten burada problem gol yemek değil. Pozisyon vermek.
Evet.
Biz bunu konuşuyoruz zaten. Biz burada yediğimiz golü konuşmuyoruz.
Aynen öyle.
Biz burada pozisyon verdiğimizi konuşuyoruz. Arkaya atılan toplardan bahsediyoruz. Gençler Birliği'nin bunun gibi yaklaşık üç dört tane pozisyonu vardı arkaya atılan toplardan.
Evet.
Birini Nurullah çıkarttı, biri başka bir dışarı vurdu.
Birini boş kaleye yuvarlayamadı.
İşte boş kaleye atamadı gibi. Bursa maçı üzerine baktığımızda, Keçiören maçı üzerine baktığımızda, yani iş sadece galip gelip veya üç gol yiyip de kenara çekilmek değil.
Evet.
Buradaki mevzu bu pozisyonları niye verdiğimiz.
Zaten bu buna yönelik bir soruydu.
Biz de bunu nasıl yorum, he, biz bunu nasıl yorumladık?
Evet.
Dedik ki ön tarafta Hasan ve Osman senin kötü olursa stoperli, stoperlerin problem yaşıyor senin.
Bu iş savunmaya da yansıyor.
Savunmaya da yansıyor. İyi bir Osman'la iyi bir Hasan zaten savunmaya o şeyi vermiyor. Hatalar zincirini yapmasına izin vermiyor zaten. Burada aslında işte yani keşke hoca orada bir arkadaşımız sorabilseydi ya hocam biz burada yediğimiz golü sorgulamıyoruz. Neden bu kadar pozisyon veriyoruz? Yani o asıl konu bu. Şimdi her takım veriyor. Her takım bu ligde veya diğer liglerde pozisyon veriyor ama bu at, yediğin golü ölçülecek bir şey değil.
Tabii ya bu böyle ölçülebilen bir şey değil ki zaten.
He, ölçülebilen bir şey değil. Yani burada önemli olan he, öyle bir dünya yok.
üç gol yedik, başarılıyız.
Kimse kusura bakmasın. Şimdi Trabzonspor da şu anda şampiyon
Evet.
Adam
Stoperler çok iyi anlamına mı geliyor yani Trabzon?
he, hani bu stoperler iyi anlamına mı geliyor?
Onun gibi. Bu arada bir sıcak bilgi vereyim. Ben de tabii e, kulüpteki yetkili kişilere Savicevic ve Ensar'ı sordum yayın sırasında. Hani neden yoklar diye. Savicevic'in bir sakatlığı varmış. Antrenmanda bir sakatlık geçirdiği için hoca hiç kadroda almamış. Ensar'da e, herhangi bir sakatlığı veya başka korona gibi bir problemi yokmuş. Tamamen hocanın tercihiymiş. Bunu da sıcak bilgi olarak sizlere vermiş olalım.
Evet. Demek ki Savicevic'te problem devam ediyor.
Savicevic evet sakatlığı devam ettiği için riske edilmemiş. Ensar da tamamen hoca tercihi. Onun için hiç on sekiz kişilik kadroda yokmuş. Ee, bu sıcak bilgiyi de sizlere vermek istedim. Tabii yani hocanın oradaki bakış açısı açıkçası benim de dikkatimi çekti. Ben de yoktum o e, toplantıda e, bazı işlerim nedeniyle. Yani yediğimiz golle savunmamızı e, ölçmek bence çok real bir bakış açısı değil.
Değil.
Açık söylüyorum. Bunu da e, hocanın da çok hakikaten realist ve e, olanı konuşan, futbolu konuşan birisi olduğunu bildiğim için söylüyorum. Hoca da muhtemelen oyuncularının üzerindeki bu e, baskı kalksın, e, biraz da oyuncularını kollamak için söylemiştir.
Baskıyı.
Belki etsen o da belki diyecek ki ya evet çocukların eksikleri var ama kapatmaya çalışıyoruz diyecek belki. Bence biraz orada e, bundan dolayı futbolcusunu korumuştur ki normal.
Futbolcusunu koruma gücü. Çünkü çok kritik bir süreçteyiz.
Evet normal.
Şimdi futbolcuyu kaybedemezsin. Yunus Emre'yi kaybedemezsin. Ben onunla ilgili bir tweet attım. Bana yazma.
Sheldon'u almışsın.
Ha, bunu bana yazmadıklarını bırakmadılar.
Yani yapacak bir şeyin yok. Evet.
Ben orada yine tekrarladım. O yorumun sonunda dedim ki yani evet Yunus'ta bir kumaş var. O çocuğu biz o hale getirdik. O biz pop pofladık.
Evet.
Şimdi yerin dibine sokarken de evet yine biz yapıyoruz ama Yunus'un yayınlarda da konuştuğumuz yani yanına hızlı bir atlet stoper
Abi stoper. Evet.
abi stoper koyman lazım. Anladın mı? Hani onu şimdi hocanın ben bakış açısını e, doğru buluyorum. Niye doğru buluyorum? Çok kritik bir süreç. beş maçta dokuz puan almışsın. Hedef haline gelmişsin. Geçen haftadan beri istifalar, şunlar bunlar gündeme geliyor, konuşuluyor. İşte hoca isimleri bile geçiyor. Yani o kadar yani bizim o kadar yani kesinlikle ben katılmıyorum o konuya.
Bence öyle öyle bir durum yok yani.
Çok şey gaddarca davranabildiğimiz dönemler yaşıyoruz şu anda. Hoca da dolayısıyla eldeki malzeme olduğu için o futbolcusunu korumak zorunda. Tabii. Ama bunu e, yediğin golle e, bağdaştırırsan orada da e, hani geçen hafta hoca dedi ya, bir söz söyledi. Söylediklerimizi cımbızla çekip de onları yayınlamayalım diye. E şimdi bu cımbızla çekip yayınlamak gibi bir şey şimdi yani bunu söylemek buna benziyor şimdi. Yani hoca şunu diyebilir diyemez yani şunu diyemez derken futbolcusunu koruma içgüdüsü olduğu için bunu deme şansı yoktu. Çünkü niye? Deriz maçlarda Yunus ve Sheldon ikilisiyle çıkacak.
Tabii canım yani.
Soner veya Alaaddin dörtlüsüyle çıkacak.
Orada hocanın korumasını anlarım ama bu iş atıyorum inşallah böyle devam etmez. Toparlar inşallah savunmamız en kısa. Böyle devam eder ve hoca bu şekilde yaklaşırsa hep dedik ki hoca çok işte real kaybeder yavaş yavaş.
Heh, burada en önemli ne biliyor musun aslında? Bu Yani savunma, savunmadan önce Hasan ve Osman ikilisi eğer iyi oynarsa zaten o savunma hattına o kadar iş düşmez.
Onun mesela düşmeyecek.
Biz Gençler Birliği maçı ve Keçiören maçı özelinde öze, ve hatta Bursa maçının belli bölümlerinde arkaya atılan toplardan dolayı çok sıkıntı. Niye? Orta sahamız basmadı. Orta sahamız basmayınca adam istediği gibi top çevirebildi. İstediği topu, topu istediği yere hareketlendirebildi. Biz bunu yaşayamadık.
Aynen.
Bunu yaşadık.
Aynen.
E şimdi dolayısıyla da e, iyi bir Hasan'la iyi bir Osman zaten ona isim vermeyecektir.
Kesinlikle. Hemen zaten ikisinden birisi stoperlerin arasında oyun kuruyor, hem e, rakibin e, baskı uyguladığı anlarda onlara destek oluyor.
Heh. Şimdi konuşuyorduk sürekli top kayıplarında.
Stoperler
Niye top kayıpları? Çünkü oyunu Yunus veya Sheldon kurmak zorunda kalıyordu. E şimdi onlar oyunu... Senin oyun iki tane Osman veya ama biz onları onları Hasan ve Osman da onu da kaybettiği için o dönemde bu sefer iş Yunus Sheldon zorunda kaldı.
bunların öyle bir beceri yok.
Ne dedi toplantıda? Bir topu atmak için üç dört tane risk var. Kaptırabilirsin, doğru pas atabilirsin, işte istediğin atamayabilirsin. Sonuçta top ortada bir karambol. Nereye giderse. E şimdi senin stoperlerin oyun kurma özelliği yok ki.
Yok.
E stoperlerin oyun kurma özelliği yok. Şimdi oyun kurma özelliği olmayan spor stoperden de onu bekleyemezsin. O zaman ne oluyor? Gözler Hasan'la Osman.
Aynen öyle. Evet, sevgili YouTube T V Kaya ve Kanal üç yüz altmış iki ailesi, biz e, maç öncesi yaptığımız bu değerlendirmelerle e, hem kadroyu hem de maç öncesi görünümünü yorumladık. Maç bittiğinde yine kısa bir analiz yaparız burada ama asıl biliyorsunuz pazartesi, yani yarın Futbol elli beşin asıl günü ve e, maçı uzun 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 doya doya e, yarın akşam konuşacağız. Biz yine maç bittiğinde burada e, sizlerle birlikte böyle hem sohbet gibi güzel de oluyor. Hatta sizlerin yorumlarını da katarak yine bir yarım saatlik bir yayın e, açacağız. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. E, karşılaşma saat on üç otuzda başlayacak. İnşallah kazanarak bu üç haftalık beraberlik serisinin ardından yeni bir galibiyet serisine doğru yelken açarız. Biz de şimdi yavaş yavaş stada hareket edeceğiz. Maç sonrası görüşmek dileğiyle herkese Samsun'dan mutlu günler.